Sayın Bakanım, değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı olarak böyle güzel ve ulvi bir toplantıda sizlere en azından teşekkür etme fırsatı verdikleri için değerli yöneticilere huzurunuzda teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu irfanı, Türk milletinin asil soyunun sonsuza kadar yaşayacağı topraklarda adını bulmuş bir terim olarak değerlendirilmelidir. Türk milleti İslamiyet'le buluştuğu andan itibaren Hoca Ahmet Yesevi'nin ışığında Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Mevlana'nın, Yunus Emre'nin öğretileriyle dünyanın doğusundan Balkanlara kadar bu ulvi öğretiyi yayarak Türk milletinin büyümesine, birleşmesine, kardeş olmasına, kardeşlik duygularının gelişmesine büyük hizmetler etmiştir. Tabii ki burada değerli hocalarımız, ilim adamlarımız, alimlerimiz çok daha detaylarıyla bizlere bu konularda geniş açılımlar sunacaklar. Bizlerin eksik olan bilgilerinin tamamlanmasına katkı sunacaklar. Bu önemli bir gün içinde birçok şeyi hep birlikte öğreneceğiz. Ben Demokratik Sol Parti olarak partimizin kurucusu Bülent Ecevit'in geçmiş dönemlerde özellikle sol siyaset içerisinde inançlara karşı oluşan mesafeyi kapatmak adına demokratik sol politikalara inançlara saygılı laiklik kavramını da koyarak milli ve yerli bir sol siyaseti Türk milletine hediye ettiğini burada bir kez daha sizlerle paylaşmak isterim. Böyle bir görevi onun koltuğunda oturarak sizlere e, bu hizmeti sunmaktan dolayı da duyduğum onuru ve şerefi paylaşmak isterim. Toplantımızın ülkemize ve İslam alemine, insanlığa faydalar getirmesini, yararlar sağlamasını Yüce Allah'tan diliyorum ve günümüzde yaşadığımız özellikle Orta Doğu'da, Gazze'de yaşanan büyük katliamların, soykırımların son bulması adına bu toplantılarımızın bir vesile olmasını ve dualarımızın kabul edilmesini Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Emeği geçenlere de başta Sayın Bakanımız olmak üzere şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.